İyi akşamlar değerli kardeşlerim. Şimdi size Neden İman isimli kitabımın arka sayfasına seçip bırakmış olduğum insan ile ilgili kısa iki paragrafı arz etmek istiyorum. İnsan, inanç ve amacı kadar büyük, akıl, irade ve azmi kadar başarılı, özveri ve fedakarlığı kadar değerli, İnsanlık ve insanlığın geleceği için yaşadığı sürece insandır. İnsan bir mikroba mağlup olacak kadar zayıf ve güçsüz. Her güçlüğü aşabileceğini, her zorluğu yenebileceğini düşünecek kadar cesur, hırslı ve gururlu. Bedenini oluşturan hücrelerine ve iç organlarına hükmetmekten aciz iken dünyayı idare etmek isteyecek kadar hırslı, cahil, inatçı ve iddialı. Ne garip değil mi? Evet, inandığımız kadar varız, inandığımız kadar insanız. İyi akşamlar kardeşlerim.